Audio Jungle.
Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-Emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğretmenlerimiz, muhterem misafirlerimiz ve sizler değerli genç arkadaşlarımız. Gelin Tanış Olalım projesinin 4. ülke tanıtım programı, milyon şairin ülkesi olan Moritanya'nın tanıtım programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi ise Moritanya'nın milli marşı ile sizleri baş başa bırakıyorum. Şimdi ise Moritanya ile ilgili bazı bilgilendirmelerde bulunacağım.
Moritanya, Kuzeybatı Afrika'da bulunan bir ülkedir. Yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük 29. ülkesidir. Resmi ismi Moritanya İslam Cumhuriyeti. Batıda Atlas Okyanusu, güneybatıda Senegal, güneydoğu ve doğuda Mali, kuzeydoğuda Cezayir, kuzeyde ise Batı Sahara ile komşu. Bunun haricinde ülkemin batısında Atlas Okyanusu yer almaktadır. Ülkemin başkenti ve en büyük şehri Nouakchott'tur. Ekonomik başkenti ise Nouadhibou'dur. Moritanya hakkında genel bilgiler. Yüz ölçümü 1.030.700 kilometre kare. Nüfusu 4.042.310. Moritanya'nın ekonomisi geleneksel kırk ürünleri, tarım, hayvancılık, toplayıcılık, nehir balıkçılığı, deniz balıkçılığı ve maden işletmeciliğine dayanır. Tarımdan fazla ekonomik rol oynayan hayvancılıkta deve, sığır, koyun ve keçi yetiştiriciliği yapılır. Moritanya'da bulunan madenler. Moritanya'nın kapsamlı maden kaynakları arasında demir cevheri, altın, bakır, alçı taşı, fosfat kayası ve doğalgaz yer almakta olup uranyum ve ham petrol için araştırmalar devam ediyor. Moritanya'nın bayrağı. Moritanya'nın bayrağı üç renkten oluşmaktadır. Kırmızı şehitlerin kanını, yeşil Moritanya'nın güvenli olduğunu, sarı ise Moritanya'nın coğrafyasını temsil etmektedir. Ortadaki yıldız ve hilal Moritanya'nın Müslüman bir ülke olduğunu ifade eder. Moritanya'nın arması. Moritanya'nın armasının renkleri bayrağın renklerini temsil eder. Ortada yıldız ve hilalın üzerinde bulunan hurma ve pirinç ağaçları Moritanya'nın tarımsal zenginliklerini ifade eder. Tarih, içinde kendimizi gördüğümüz bir aynadır. Fakat öyle bir ayna ki diğer aynalardan farklı olarak bize sadece dışımızı değil, içimizi de gösterir. Moritanya'nın tarihiyle ilgili bize bilgi vermesi için Muhammed Ahmet Bu kardeşime sözü devrediyorum.
Selamünaleyküm. Bugün sizlere Moritanya tarihini anlatmaya çalışacağım. Moritanya tarihi. Moritanya'nın tarihi ikiye ayrılmaktadır. Erken tarih, ilkel tarih olarak sayılmakta, Fransız hakimiyeti ve bağımsızlık sonrası dönemdir. Erken tarihi 5. yüzyıl ile 7. yüzyıl arasında Kuzey Afrika'dan Berberi kabilelerin göç etmesiyle bugünkü Moritanya'nın asıl sakinleri ve sonrakilerin ataları olan Bofular yerlerinden oldu. Bofular asıl olarak tarımla uğraşmaktadırlar ve Sahara halkları içinde geleneksel göçebe yaşamı terk eden ilk halk da onlardır.
Sahara yavaş yavaş kurumaya devam ederken güneye yönelmişler. Batı Afrika'ya göç ettiler ancak 1076 yılında İslam'ı yaymaya kendilerine amaç edinmiş savaşçı murabitler hücuma geçmişler. Dönemin Gana İmparatorluğu'nu ele geçirdiler. Sonraki 500 yıl boyunca Araplar yerel halkın Berberi ve diğerleri direnişini bastırarak Moritanya'ya hakim oldular. Moritanya'da 1644 ile 1674 yılları arasındaki savaşlarda Beni Hassan yani Hassaniler öncülüğündeki Yemeni Arapları bölgede çıkarma girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlandı. Beni Hassan aşiretinin soyundan gelenler yani Hassaniler buradaki Mağrip toplumunun bir anlamda üst sınıfını oluşturmaktadırlar. Fransız hakimiyeti bağımsızlık sonrası dönemi ise Fransızlar 1800 yılların sonlarından itibaren bölgeyi bugünkü Moritanya topraklarını kolonisi haline getirdiler. Moritanya 1920 yılından itibaren 8 eyaletten oluşan Fransız Batı Afrika'sının bir eyaleti olmuştur. Moritanya'nın 1960 yılında bağımsızlığın elde etmesiyle başkent Nouakchott kurulmuştur. Etnik anlaşmazlıklarda 1989 yılında yaşanan iç tartışmalarda doruk noktaya ulaşsa da o zamandan bu yana yatışmış görünüyor. Etnik gerginlikler ve hassas bir konu olan kölelik geçmişte olduğu kadar hala siyasi tartışmalarda yer almaktadır. Moritanya'da birçok grup ülkeyi daha çoğulcu çeşitliliğe önem veren bir yer haline getirme yolunda çabalarını sürdürmektedir.
Allah Celle Celaluhu Ankebut suresinde şöyle buyurmaktadır. Herkes her örnekten anlamaz. Alimler kıymetli insanlar ki ancak alimler anlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde de şöyle buyuruyor. Alimler peygamberlerin varisleridir. Neticede peygamberler miras olarak dinar veya dirhem değil, ilim bırakmışlardır. Bu ilim mirasını alan kimse büyük pay elde etmiştir. Moritanya'nın en büyük alimlerinden Muhammed el-Hasan bin Eddedev hakkında bilgi vermeye çalışacağım inşallah. Adım Abdurrahman Muhammed Abdullah. Muhammed Eddedev'un hayatı. Fakih ve Moritanya'nın en büyük alimlerinden Muhammed el-Hasan bin Eddedev eş-Şinkiti 1963 yılın Ekim ayının sonlarında Butlimit şehrine bağlı bir köyde doğmuş. 5 yaşından itibaren Kur'an öğrenmeye başladı. 7 yaşındayken de hafız oldu. Dini ve lugavi ilimlerini baba, anne, dede ve dayısından aldı. Babasına Kur'an'ı Nafi, Varş ve Kalun olarak okudu.
Dedesi Muhammed Ali bin Elvedud'un dizinden ayrılmıyordu. Dedesi 1982 yılında vefat etmeden önce ona bütün medreselerden öğrenebileceği her şeyi öğretmişti. Yani 40 civarında ilme sahip oldu ve onu okutmaya, ilmini paylaşmaya alıştırdı. Dayılarından ve özellikle dayısı bin Addud'den edebiyata dersler aldı. Hadis ilminde farklı alimlerden icazeler aldı. Kur'an'ı da 10 kiraatta okuyordu. Şimdi ise eserlerinden bahsetmeye çalışacağım. 1. Mukavvimat el-Uhuvve el-İslamiye adlı kitabında Müslüman kardeşliğinin güçlendirilmesi için yazılan bir kitap. Et-Tefkir şurutuhu ve davabituhu ve ahtaruhu ve mesalikuhu kitabında ise düşüncenin şartlarını ve saptırabileceği yönlerini anlatıyor. Şerh Varakat İmam el-Harameyn fil Usul. Bu kitabında ise Harameyn kitabının usul bölümünü açıklamaktadır. Kitap manalı cümleleriyle, vücut hücreleriyle, araba tekerlekleriyle, devlet ise kültürüyle ayakta durur. Moritanya'nın kültüründen bahsetmesi için sözü Muhammed Val kardeşime bırakıyorum.
Selamun Aleyküm. Benim adım Muhammed Val Abdülfettah Şinkiki. Bugün sizlere Moritanya kültürünü anlatmakta bulunacağım inşallah. Okuma sistemi, gezilecek 5 şehir ve yöresel kıyafet ele alacağım inşallah. Moritanya'da okuma sistemi ikiye ayrılır. Medrese, hem okul hem medrese. Medrese dediğim şey sadece dini eğitimler alınıyor. Moritanya'da bazı çocuklar sadece medrese eğitim yapıyorlar. Böylece oradan mezun olup imam ya da müderris yani medrese öğretmenlik yaparlar. Hem okul hem medrese. <clears throat> Bu eğitim sistemi çoğu Afrika ülkesinde yapılır. Sabahın erken saatlerinde medreseye gidip sabah 7'de oradan çıkıp okula gidiyorlar. Okul saat 2'de okuldan ayrılıyorlar. Saat 16 gibi tekrar medreseye döner ve oradan saat 19 gibi çıkıyorlar. Öylece devam eder. Mutlaka görmesi gereken 5 şehir. Nouakchott. Moritanya'nın başkenti olan Nouakchott. Nouakchott ya da Nouakchott ismiyle de biliniyor. İsmi rüzgarlı yer anlamına gelen şehir, yılın her mevsiminde rüzgarlı havanın etkisi altında kalabiliyor. Bu zamanlarda Sahra Çölü'nden gelen çöl kumlarına karşı tedbirli olmakta yarar var. Sahra Çölü'nün etkisiyle sıcak ve kuru bir iklimin hakim olduğu şehir, kültürel geziler yapmayı sevenler için oldukça cazip. Nouadhibou, dünyanın en güzel şehri olan Nouadhibou. Moritanya'daki ikinci büyük şehir olan Nouadhibou, ülkenin en büyük ticaret merkezi olarak da biliniyor. Yaklaşık 120 bin kişinin yaşadığı bu şehir, Moritanya ile Batı Sahra arasındaki sınırdan sadece birkaç kilometre uzaklıkta bulunuyor. Moritanya ekonomik yaşamına önemli katkısı olan bu şehir, ülkenin en hareketli, en güzel ve kalabalık yerlerinden biri.
Atar. Kuzeybatı Moritanya'da kurulan Atar şehrinde sıcak çöl ikliminin etkisiyle hava sıcakları 30-35 dereceleri bulabiliyor. Adrar bölgesinin başkenti olan bu etkileyici şehirde yaklaşık 25 bin kişi yaşıyor. Müze, cami gibi kültürel ve tarihi izler taşıyan yapıları da bulunan şehrin kendine ait bir havasına da bulunuyor. K7. Güney Moritanya'daki Gorgol bölgesinin en büyük şehri ve idari merkezi olarak bilinen K7 şehri, ülkenin başkenti Nouakchott'tan yaklaşık 435 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Kahverengi ve düz çatlı binalarla çevrili olan şehirde 1989 yılında inşa edilen ilginç mimarisiyle ödüle layık görülen K7 Bölge Hastanesi, K7 Regional Hospital de bulunuyor. Hastane arı kovanını andıran kubbeli mimarisiyle dikkat çekiyor. Ve son olarak Şingiti. Alimlerin şehri. Adrar yaylasından yer alan Şingiti, 13. yüzyılda Sahra Çölü çevresindeki bazı ticaret yollarının merkezi olarak kurulmuş mimarisiyle hayranlık uyandıran Şingiti'de ele oyulmuş ahşap kaplar ve keramik taşların üst üste dizilmesiyle yapılan eski evler oldukça etkileyici bir görünüm oluşturuyor. Sahra Çölü'nden gelen kum fırtınalarının etkisiyle zaman zaman yok olma tehlikesi geçiren şehir, ülkeye gelen turistlerin uğra adreslerinden. Ve son olarak Moritanya'daki yöresel kıyafet. Üzerinde fazla durmayacağım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi erkeklerin elbisesi edderra, geniş bir elbise. Ve kadınların giydiği elbise el melhfa.
Muhammed Val kardeşimize teşekkür ediyoruz. Mutluluğu çok uzaklarda aramayın. Mutluluk mutfakta gizlidir. Moritanya'nın mutfağından bahsetmesi için Abdullah kardeşime sözü bırakıyorum.
Selamun Aleyküm. Benim adım Abdullah. Tabii de Moritanyalıyım. Gerçekten çok meraklıyım bu Moritanya'nın mutfağı. Şu gördüğünüz gibi birinci fotoğraf kuskus. Bu undan yapılıyor. Pilav değil, bu un. Undan yapılıyor. Üzerinde de et, bazı çeşit sebzeler. Bu en fazla Moritanya'nın batı tarafında bulunan insanlar orada çok fazla, çok severler orada. Diğerleri de severler ama onlar daha çok severler. El mişvi. El mişvi bu bildiğiniz mangal ama bu komple bir koyun ya da komple bir keçi. Normal önemli davetlerde yapılıyor. İkinci ise el mişvi bu normal evdeki yapılan mangal. Yani birkaç kemik yani. Marul ham. Marul ham benim en sevdiğim yemek. Marul ham bu Özbek pilav diyebilirim ya. Şimdi içinde et, sebze bu kadar. Marul hut. Bu tüm Muritanyalıların en sevdiği yemektir bu. Marul hut. Maru ise pilav demektir. El hut balık demek.
Bazı sebzeler de bulunur. İçecekler. Moritanya'dan 5 içecek. Bisam. Bisam nar çiçeği gibi bir çiçek. Bisam nar çiçeği gibi bir çiçek. Bu da çok içilir Moritanya'da. Tecmak. Tecmak da aynısı. Zrig. Zrig bu Moritanya'nın en sevdiği içecek. Süt ve tuzlu olmayan ayrandan yapılıyor. Tuzsuz ayranla yapılıyor. Etay. Moritanya'nın milli çayı bu. Bu gördüğünüz gibi çaydanlık. Yanında da bir bardak çayla dolu. Yanında da nane. Ne güzel işte şimdi içsek de. <laughs> El rayb. El rayb tuzsuz ayran. Bu tuzsuz ayran, bildiğiniz ayran yani. Ama tuzsuz sadece. Moritanya'dan uç tatlı. Sembuse. Sembuse bu bildiğiniz sembuse, içinde de kimalı.
Arap bir kere. Arap.
En fazla et ya da balık. En fazla Arap ülkelerinde bulunur. Benye. Benye bu farklı bir şey. <laughs> Bambaşka bir şey. Undan yapılıyor. Süt işte.
Üzerinde şeker.
Süt, şeker, yumurta herhalde. Üzerinde de şekeri döküyorlar. Çok severler. Fot. Fot bu sembuse gibi. Sembuse gibi ama kimalı içinde koymuyorlar, üzerinde koyuyorlar. Birkaç kelime, Moritanya'dan, Moritanya lehçesinden birkaç kelime. Merhaba, merhaba ve sehle. Merhaba ve sehle yani merhaba, hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz gibi bir şey. İştari ne var ne yok. Biheyr, biheyr elhamdülillah. İyiyim, iyiyim. Şhalek, sen nasılsın? Şimmasinte. Ayız, sen de iyi misin? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ettim.
Her şeyin bir sonu vardır derler ya. İşte programımızın sonuna geldik. Programda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ve programı bizimle sabırla baştan sona dinleyen değerli öğretmenlerimize ve muhterem misafirlerime cani gönülden teşekkür ediyorum. Var olun, Allah'a emanet olun.